Semih. Taha onu rahatsız ediyor. Semih'ten top kaybı. Taha bıraktı. Gol pozisyonu. Vuruş ve gol! Adnan atıyor. Yine Adnan. Durum iki sıfır. Adnan Gülen'le farkı ikiye çıkardı Sebat Gençlik Spor. Semih'in hatası konuk ekibe golü getirdi. Semih Üzgün. iki sıfırlık üstünlüğü var Trabzon ekibinin. Burada Taha Semih'i rahatsız etti. Topa dokundu. Adnan, tekrar Taha, sonrasında Adnan iki sıfır. Taha ve Adnan'ın işbirliğiyle gelen gol. Tekrar tekrar görüntüde. Kendisinin ve takımının ikinci golünü attı Adnan.